Al.
Nereye çekiyorum? Bir yere basıyor mu burada? Yok.
Yok yok, basma, ben ayarladım.
Sadece böyle çekim yapıyor.
Bir güzel ki 10 yaşına girince gonca güldür henüz açılır.
08.
11'inde gonca diye koklarlar.
İbo'nun parçasını söylüyor ha.
12'de elma deyip saklarlar.
Başka? Devam et.
13'ünde cebri cefa çekerler. 14'ünde badem şekere benzer.
Allah Allah.
Aman. 15'inde güzelliğin çağıdır, 16'da gören aklın dağıdır. 17'de göksü cennet bağıdır, uzanır uzanır boyu selviye benzer.
<laughs> Ya Selahattin abi sen de lütfen katılma.
18'de arttırır zarını, 19'da terk eylemiş arını. 20'sinde gözetir işini karını, zincirlerden kopmuş aslana benzer.
Başka?
Aman. 25'ten sonra bıyıklar burunur, 30'unda akan sular durulur.
İbo'nun parçası söylüyor adam.
35'te her günahlar sorulur, yalana karışmış İrfan'a benzer.
Başka?
Aman.
Bravo, bravo.
40 yaşında beller bükülür bağlar, 45'inde günahların ağlar. 50'sinde insanlara bel bağlar, dağ başına çökmüş dumana benzer. Aman. 55'te sızı iner dizine, 60'ında duman çöker gözüne. 65'te hiç bakılmaz yüzüne, ahiretin gözetir Subhan'a benzer. Aman. 65'ten sonra beller bükülür, bütün damarlardan kanlar çekilir.
Ne oldu? Otur otur şuraya otur.
Gel gel diye toprak çağırır, şimdi geldi geçti yalana benzer.
Daha devam et. Var ol, var ol, bravo. Bravo, thank you.
Ah dünya, ah.
Allah Allah.
Yeter.
Muratçığım içiyor muydu?
Ne?
Ara sıra.
İçmiyor ya. İçme var mı sende var? İçmiyor mu?
Yok.